Diğer e, teknik konularla ilgim yok ama sosyal bilimlerin Türkiye'de tamamen çöktüğünü iyi biliyorum. Sıfır noktadalar. Hatta eğer müsaade ederseniz bir anımı anlatmama izin verin.
Buyurun, buyurun.
Geçen sene e, İstanbul Üniversitesi Tarih Fakültesi'nde okuyan üç öğrenci geldi. Hocalar demiş ki biriniz Hazar tarihini okuyacaksınız, Artamonov'un ki çok yedi yüz sayfalık bir kitap.
Evet.
Biriniz Hazar Yahudi tarihini, biriniz Hazar çalışmalarını okuyup özetini çıkaracaksınız. Hazar Yahudi tarihi, şey, Hazar tarihi düşesi yedi yüz sayfalık Artamonov'un yirmi beş yılda hazırladığı kitap, bir kızcağız, öbür ikisi de erkek. Geldiler, kitap var mı? Var. Kızcağız elinde kitabı aldı. Önce bir baktı, gözleri falan döndü kızın. Bir daha bakıyor, bir daha bakıyor. Puntolar sayıyor, satır girişikleri sayfa mı? yedi yüz sayfa. Amca bunun özeti yok mu ya? Var kızım.
Ha, evet.
Özeti var deyince bana değil, hocasına teşekkür ediyor. Özet olan kitabı verdin diye. Nerede dedi? Arkasına dedim. Bak, aa, İngilizceymiş. Neyse dedi, bir arkadaşıma rica eder çevirttiririm. Oh dedi, kitabı okumaktan kurtuldum.
<laughs> Tarihçi.
Öbür ikisi dedi ki bunların özeti yok mu? Onlar dedim orijinal İngilizceydi zaten, özeti yok dedi. Artık patladı. Be kızım dedim, git evine otur, beyaz atlı prensin gelmesini bekle. Siz dedim bırakın da gerçek okumak isteyenlerin de yolunu tıkamayın var.
Evet.
Sizin şu halinizde ne olacaksınız? Ya siz sokaktan insan değilsiniz. Tarih fakültesinde okuyorsunuz ve tarih hocası olacaksınız dedim ya. Bizim sosyal bilimlerimiz çökmüş. Halkları bir cahil bırakırsan, bir de aç bırakırsan o halkı idare etmek kolay. Türkiye'de yapılan senaryo bu. Bu Türk içinde bu, Kürt içinde bu. Ben size isterseniz Stalin'den bir örnek vereyim. Çok önemlidir bu.
Buyurun.
Stalin zamanında Beria onun başbakanı. Beria'nın da ülseri var fakat Stalin sırf ona işkence etmek için her gece saat ikide telefon demiş, gel biz vodka içeceğiz. O da korkusundan gidiyor tabii.
Evet.
Her neyse o detayı bizi ilgilendirmiyor ama Stalin'in villasında iki tane köpeği varmış. Birini üç gün boyunca hiçbir şey vermemiş, birini de muntazam karnı doyurmuş. Sabah Beria ile giderken tok olan yerinde oturmuş böyle, kuyruğunu bile kıpırdatmıyor. Karnı tok.
Evet. <laughs>
Ama o aç olan Stalin bacaklarının arasından ayrılmıyor. İniliyor, siliniyor, yerlerde yuvarlanıyor, yalvarıyor. Bak demiş Beria'ya. Şunu demiş karnı tok. Her gün karnını doyurdu. Bak demiş ben giderken hiç ağamsı mı gidiyor? Kim gidiyor? Hiç baktığı bile yok demiş. Kuyruğunu bile oynatmıyor. Ama buna demiş üç gündür bir şey vermedim. Karnı aç. Bak demiş arkamdan nasıl geliyor. İti aç koy ki demiş arkandan gelsin.
Evet.
Türkiye'de de yapılan bu. Halkı aç bırakırsan sonra bir buçuk liralık tabldot için, tablet için Ramazan kuyruklarında bekler. Allah razı olsun diyerek gider bu millet. Bir de millet o duyar oyunu da verir.
Yani
Ben bugünkü gençlerimizin durumunu bir facia olarak niteliyorum. Olmaz böyle bir şey. Biz, siz bilirsiniz bizimle aşağı yukarı aynı yaş kuşağındayız. altmış sekiz kuşağı.
evet.
bin dokuz yüz yetmişlerde, yetmiş ikilerde Türkiye'nin nüfusu otuz beş milyondu. En kötü basılan, bunu niye yazılmış denilen kitap, satmaz bu denilen kitap beş bin basardı ve altı ay içinde tükenirdi. İyi kitaplar yirmi beş otuz bin basar satardı. Nüfusumuz otuz beş milyon. Nüfusumuz iki mislinden fazla katlanmış. Akademik kitapların tirajı beş yüze düşmüş ya. Böyle bir tezat dünyada var mı?
Zenginliğimiz on kat artmış güya.
Ha, böyle bir tezat dünyada var mı yani?
Yani işte Türkiye'nin içinde bulunduğu bu açmazın temel nedeni.
Biraz önce siz bir örnek verdiniz, arabalı birinin örnek.
Evet, evet.
O zengin kesim, e, e, fakir kesim, talebe kesimde daha bir başka, e, onun çarpıtılmış versiyonu.
Evet. Seks ve para. Yani sembol bu hale geldi.
O zaman ben şöyle sorayım. Konuyu açmak
Evet.